Ahirette insanlar kaç yaşında olacaklar? Ahirette insanlar e, en olgun erkeğin yaşında olacaklar veya en olgun kadının yaşında olacaklar. En olgun yaş otuz yaşıdır. En genç, en dinamik ve nimetlerden çok yararlanabilecek en sağlıklı yaş otuz olduğu için e, insanlar dirilirken yaşlı dirilmeyecekler. Değil mi? Hazreti Peygamber'e geldi kadın, Bereke. Ee, Resulullah ne dedi Bereke'ye? Dedi ki yaşlılar cehenne, cennete giremez dedi. Hazreti Bereke ağlamaya başladı. Dedi ki ben cennete giremeyecek miyim? Hazreti Peygamber yaşlılar cennete giremez dedi. Ağladı gitti, tekrar geri çağırdı. Gel bakayım buraya. Niye ağlıyorsun dedi. E dedi ki Resulullah'a, Resulullah'ın dadısı, sen yaşlılar cennete giremez dedin. Hazreti Peygamber sen girmeyeceksin demedim ki dedi. Ben dedim ki yaşlılar giremez. Yaşlı halde giremez. Sen genç olacaksın ve genç bir haldeyken cennete gireceksin dedi Hazreti Peygamber. Onun kalbini e, olgunlaştırdı böylece. Demek ki hepimiz genç halde e, elli beş yaşında, elli yedi yaşında, altmış yaşında da ölsek otuz yaşında cennete gireceğiz. Cenab-ı Allah hepinize cenneti nasip eylesin. Cennet konusunda kıskanmamak lazım.